It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Happy.
Evet, ben artık gidiyorum arkadaşlar. İngiltere'ye alışkan mısın?
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah.
Dehşet karnı ağrıyor. Bu da küpelerini çıkaramıyor. Küpesini çıkaramıyor asla. Havaalanında bekliyoruz. Arkadaşlar, look at my tırnak ya. Nails, nails. Esma tut. Aa, tırnaklarıma bak. Oha, havalimanı ışığında ne kadar güzel duruyoruz. Canım Evrim hocam. Hilal, come here. Çekme beni.
Çekme bizi ammoğlu.
Evet arkadaşlar, şimdi tuvaletteyiz. Bu benim başörtümü yaptı. Bu bağcıklarımı bağladı çünkü artık onların güzel tırnaklı arkadaşı olduğum için. Gideceğiz herhalde inşallah yani. Gel yanıma gel. Slash. Aşk nereden
Esma şu an küçük bir ayrılık yaşadı.
Ay.
Onun eline
Allah'ım düşeceğim. Evet arkadaşlar, Acemlere geldik. Tam kenarına oturacağım. O valizlerimize bakın. Görünüyor mu acaba? Evet arkadaşlar.
Hayır, bir tek Esma ile ben Ama Esma dayanıklıymış, acıyor.
Gidiyoruz. Arkadaşlar ben şu an biraz gerildim çünkü bize yan yana vereceklerdi. Beni oraya vermişler. Ben buraya oturdum. Beni inşallah kimse kaldırmaz.
Kalkmayacak. Kalkmayacak. Ay dur, vuramadım.
Electronic devices may be used in flight mode.
Evet, şu anda sıra bekliyoruz aşkımla.
Evet. Benim sağ...
Odalarımızı aldık. Bu sene oda anahtarını göster.
Ben buraya taşınıyorum.
Artık buradayız.
Benim Türk damarlarım buraya kadarmış.
<laughs> Evet arkadaşlar. Room'umuza geldik. Hadi gir. İlk önce sen gir. İlk önce sen gir, sonra bu sene girdireceğim. Hızlı gir. Kızlar baba kaçar. <laughs> Oha, çok iyi manzara. Bu Sena gir. Evet. Bu Sena giriyor.
Gidemedim ki. Oha, bu Sena'nın manzarası çok güzel. Ben de giriyorum odama. Ananı satayım, benim odam çok iyi. Evet, burası benim odam. Benim yurt odam. Ardından şöyle. Burası bu Sena'nın yurt odası. Böyle. Ve şurası da Hilal'in. Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Burası da <laughs> Hilal'in yurt odası.
Çok zor açılıyor ya.
Burası da Hilal'in yurt odası. Şu mu açılıyor?
Burada oynamışsın. Ha bizim mahallenin yokuşunda değil mi Esma? Düşüyor ama bak.